Merhaba, bir yayınla yine birlikteyiz. Ukrayna Savaşı bütün dünya dengelerini alt üst etti desek yeri var. E, jeopolitiği eski şartlarla eskiden okuduğumuz gibi okuma ihtimalimiz hiç kalmadı. Balkanları etkiliyor, Kafkasları etkiliyor, Karadeniz'i zaten doğal olarak etkiliyor, bütün Avrupa'yı etkiliyor ve Uzak Asya'yı, Hindistan'ı, Brezilya'yı. Dediğim gibi taşları yerinden oynattı. Yani bir daha da eski dengesini dünya bulabilir mi? Bundan açıkçası emin değilim. Bu akşam Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan yani Güney Kafkasya ve Güney Kafkasya üzerinden cereyan eden Rusya ile Batı arasındaki çarpışmayı, rekabeti konuşacağız. Biraz önce söylediğim gibi Ukrayna Savaşı dünyayı tanınamaz hale getirdi. Ama Ermenistan'da ve Gürcistan'da da kısmen e, o değişikliklerin altyapısı, tohumları zaten bir miktarda vardı. Neden bahsediyorum? Şundan bahsediyorum. Ermenistan yüz yıl aşan, yüz elli yıllık, neredeyse iki yüz yıllık müttefiki olan Rusya'dan vazgeçti. Ve Rusya'nın yerine batılı müttefikler bulma çabası içerisine girdi. Yani o Karabağ müdahalesinden önce, Azerbaycan'ın antiterör operasyonundan önce Paşinyan e, aklına gelen, e, gelebilecek e, telefon rehberinde kim varsa hepsini aradı. Almanya Başbakanını, yok işte Fransa'yı, <coughs> Amerika'yı, Avrupa'da tanıdığı kim varsa aradı. Yani yardım edin, yardıma gelin diye. Ama Ermenistan, e, Ermenistan'a o Avrupa'nın, Amerika'nın bir yardımı olamadı. Rusya ise Ermenistan'ı adeta e, hani cami avlusunda terk eder gibi terk etti, bıraktı. E, müthiş bir yalnızlık içerisinde bıraktı. Neden? Çünkü Rusya Ermenistan'ın başında Paşinyan'ı istemiyordu. Rusya'ya göre Ermenistan'a e, sokak hareketiyle gelen Nikol Paşinyan bir tür turuncu devrim ürünüdür. Yani o Soros darbeleri, Soros e, devrimleri diyoruz ya, Ukrayna'da, Gürcistan'da geçmişte yaşanan hadiselere benzer bir hadisenin olduğunu düşünüyor Rusya. Paşinyan'ı böyle görüyor. Amerika'nın, Avrupa'nın Kafkasya'ya, Güney Kafkasya'ya yerleştirilmiş adamı olarak görüyor. Bu nedenle de Paşinyan gitsin diye Karabağ meselesinde Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki çatışmada ağırlığını Ermenistan'dan çekti. Ermenistan tarafından çekti. Hatta öyle ki Ermenistan'ın sipariş verdiği silahları bile göndermeyerek Ermenistan'ı oldukça güç bir durumda bıraktı. Ermenistan'ın bu kadar yalnız kalmasında Rusya'nın bu tavrının çok büyük rolü oldu. Evet, daha önceki programlarımızda yeterince Rusya-Ermenistan karşıtlığı üzerine konuştuk. Dün Fransa Dışişleri Bakanı Catherine Colonna Ermenistan'ı ziyaret etti. Ermenistan'da Ermenistan Dışişleri Bakanı ile görüştü. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la görüştü ve çok sıcak mesajlar verdi. Mesaj vermekle kalmadı. Fransa ile Ermenistan'ın anlaşma imzaladığını söyledi. Ne anlaşması? Silah tedarik anlaşması. Fransa gelecekte başka anlaşmalarda yapacağını söylüyor ve Ermenistan'ın şu anda silah ihtiyacını, mühimmat ihtiyacını tespit etmeye çalıştıklarını, bu maksatla bir askeri ateşelik açtıklarını Erivan'da, yani Fransa Büyükelçiliği içerisinde söylüyorlar. Bir çalışma yapacaklarmış ve bu çalışmanın sonunda Ermenistan neye ihtiyaç duyuyorsa bunlar tespit edilecek, bunlar temin edilecekmiş. Ee, Fransa'nın çok gelişmiş bazı silahları da Ermenistan'a vereceği söyleniyor. Tabii bu silahların bir kısmı satılacak, bir kısmı ücretsiz verilecek. Şu anda Ermenistan parasıyla dahi silah almakta zorlanıyor. Çünkü geleneksel olarak Rusya'dan silah alıyor idi ve Ermenilerin iddiasına göre Ermenilerin iddiasına göre Rusya dört yüz milyon dolarlık e, siparişi, silah siparişini göndermedi. Hala göndermiş değil. Bu çatışmalar, e, askeri sıkıntılar olmasına rağmen bunu göndermemiş ve parayı da vermemiş. Yani Ermenilerin iddiası bu yönde. Ermenistan Hindistan'dan biliyorsunuz silah tedarik etmeye çalışıyor. iki bin yirmi bir yılından bu yana, yani yaklaşık iki üç yıllık, biraz evveli de var aslında o hikayenin ama Ermenistan Hindistan'dan özellikle Pinaka çok namlulu roket atarlar ve radar sistemleri alıyor ve Akash karadan havaya füzeler satın alıyor. Bunun da ilk teslimatı İran üzerinden gerçekleştirildi. İlk te-, parti geldi. Ne kadar geldi? Bunun tam detaylarını e, açıkçası bilemiyoruz. İşte Fransa Hindistan'la birlikte şu anda Ermenistan'ın iki önemli silah, silah tedarikçisi olacak. Hangi silahları gönderecek Fransa? Bunları açıklamıyorlar, detay vermiyorlar. Ama işte e, basına sızdırılan bazı bilgiler var. E, bizim işte Ukrayna'ya verdiğimiz ve Ukrayna'da Rusya'ya karşı kullanılan bazı silahları Ermenistan'a da vereceğiz diyorlar. Hemen aklına insanın işte füzeler geliyor. Seyir füzeleri, Storm Shadow gibi İngilizlerle Fransızların ortak yaptığı füzeler geliyor. Efendime söyleyeyim. Ama detaylar henüz belli değil. Ermenistan e, Savunma Bakanı da e, konuştu. Şu anda ihtiyaç belirleme aşamasında olduklarını e, söyledi. Efendim, e, Cumhurbaşkanı Macron'un bu konuya kişisel olarak ilgilendiğini, çok çok önem verdiğini, Ermenistan ihtiyaçlarını karşılayacaklarını e, Fransa Savunma Bakanı da ifade etti. Böylece Ya Dışişleri Bakanı'nın ve Savunma Bakanı'nın konuşmalarına bakarsanız Fransa ile Ermenistan iki stratejik ortak oldu, iki müttefik oldu. Yani iki askeri müttefik oldu. Çünkü e, Dışişleri Bakanı konuşmasında Azerbaycan'a karşı çok net ifadeler kullandı. Yani Fransa'nın Azerbaycan'la alıp veremediği ne olabilir? Yani bir, aslında aradaki çatışma Fransa ile Azerbaycan arasındaki bir çatışma değil. Ama Fransız Dışişleri Bakanı hiç de diplomatik olmayan bir usulle dedi ki Ermenistan'ın yanı başındaki bir komşusunun onun egemenlik haklarını çiğnemek için can attığını biliyoruz dedi. Yani bu komşunun kim olduğu az çok belli. Fransa'nın gerçekten çok gayri diplomatik bir anlamda hani züccaciyeci dükkanına fille girer gibi bir tarzı var. Yetenekleriyle çok da uyumlu olduğunu söyleyemeyiz. İşte Afrika'daki vaziyet ortada. Bu e, inisiyatifi Fransa'nın Rusya'ya karşı Afrika'nın bir intikamı gibi görme eğilimine girebilirsiniz. Yani evet doğrudur. E, Nijer olsun, diğer e, Batı Afrika ülkelerinde, Fransa'nın eski sömürgelerinde Rusya'nın e, Fransız çıkarlarına karşı attığı adımları bir nevi dengelemek istiyor olabilir Fransa. Böyle bir şey söz konusu olabilir. Ama bundan biraz daha geniş okuma yapmak mümkün diye düşünüyorum. Çünkü görünen o ki Batı dünyası, Amerika ve Avrupa, özellikle Amerika Birleşik Devletleri Güney Kafkasya'dan Fransa, Rusya'yı çıkarmak istiyor. Güney Kafkasya'dan Rusya'yı çıkarmak istiyor. Yani bu Güney Kafkasya deyince de hep Ermenistan, Azerbaycan'ı sayıyoruz da bir de Gürcistan var. Gürcistan'dan da Rusya'yı çıkarmak gibi bir gayreti var Amerika'nın. Amerika'nın. Şimdi bakın çok Türk basınında çok fazla duymadım ama Amerika Kongresi'nde Ermenistan Dostluk Grubu üyesi Arizona Temsilciler Meclisi'ndeki Arizona milletvekili diyelim Brad Sherman Ermenistan'a Amerika Birleşik Devletleri'nin savunma silahları sağlaması gerekir diyor. Ukrayna'yı on yıllar önce silahlandırmalıydık. Biz orada geç kaldık. Aynısı Ermenistan için de geçerli diyor. Kim? Brad Sherman, e, Temsilciler Meclisi'nde Arizona milletvekili. E, yani bunlar seslendirilmeye başlandı e, kongrede, Amerika Kongresi'nde. Yine Michigan Senatörü, Michigan Senatörü Gary e, Peters e, diyor ki Arizona, e, özür dilerim, Azerbaycan hükümeti Ermenistan ve Karabağ halkına karşı silah ve şiddet kullanacağını açıkça ortaya koymuştu. Bizler Azerbaycan'a daha fazla Amerikan yardımı yapmamak için yasa geçirmeliyiz. Yani şu anda kongrede gerek senatoda gerek temsilciler meclisinde Azerbaycan'a e, sağlanan kolaylıkların e, kesilmesi, Azerbaycan silah satılmaması, mühimmat satılmaması, başka malzeme satılmaması, hassas teknoloji satılmaması gibi bazı gizli ve e, açık yaptırımlar dillendirilmeye başlandı. Bazı yaptırımlar dillendirilmeye başlandı. Diğer taraftan da Ermenistan'a silah ve mühimmat satışı ve yardımı dillendirilmeye başlandı. Açıkçası bence bu endişe verici bir noktadır. Bunun üzerinde durulması gerekir. Fransa'nın adımıyla birlikte değerlendirilmesi gerekir. Fransa Dışişleri Bakanı ayrıca dedi ki e, Ermenistan'a Avrupa Birliği'nin Avrupa Birliği'nin bir fonu var. Bu Barış Fonu diye bir fon ve bazı ülkelere askeri yardımda bulunuyor. Ermenistan daha önce böyle bir talepte bulunmuş ama Avrupa Birliği bu talebi kabul etmemiş, reddetmiş. Kabul etmemiş, reddetmiş. Fransa şimdi Avrupa Birliği'ni Ermenistan'a daha fazla destek olması, yardımcı olması için e, ne yapalım, ne, ne diyelim, teşvik edecek, e, cesaretlendirecek ve e, dedi ki Fransa Dışişleri Bakanı, Avrupa Birliği Dış Politika Sorumlusu Josep e, Borrell'den özellikle ben e, talep edeceğim, isteyeceğim Ermenistan'a Avrupa Barış Fonu'ndan daha fazla e, katkı verilmesi, daha doğrusu katkı verilmesini isteyeceğim dedi. Fransa'nın bir diğer gayreti Avrupa Birliği'nin Azerbaycan'a yaptırım uygulaması. Bazı konularda yaptırım uygulaması, bunu gerek parlamentoya gerek komisyona bu konuyu getirecekler. Ama görünen o ki bu oldukça zor görünüyor. Çünkü Azerbaycan'la Avrupa arasında, Avrupa Birliği ülkeleri arasında gaz anlaşmaları imzalanmaya başlandı. Bir yıldır bu yönde çalışmalar var. Rus gazını kesti Avrupa Birliği. Şimdi Azerbaycan gazını da keserse çok enteresan bir vaziyet ortaya çıkar. Bir de ne için? Yani ne için? Azerbaycan hani gidip de bir e, bağımsız egemen bir devleti işgal etmiş değil. Karabağ kendi toprakları ve Birleşmiş Milletler geldi orada inceleme yaptı ve söylenen şey şu: herhangi bir hak ihlali görmedik. Herhangi bir şiddet eylemi görmedik. Buna benzer, yani elbette silahların patladığı yerde canlar yanar. E, mutlaka istenmeyen nahoş şeyler olmuş olabilir ama yani bu ölçekteki bir durumla ilgili olarak hiçbir devlet Azerbaycan'ı Rusya gibi suçlayamaz. E, kendi egemen sınırları içerisindeki bir yeri e, aldı diye Birleşmiş Milletler Anlaşması'nı ihlal ettiği de söylenemez. O nedenle Avrupa Birliği'nin Azerbaycan'a karşı bir e, yaptırım müeyyide uygulamasını açıkçası beklemiyoruz. Eğer böyle bir gelişme olursa gerçekten sıkıntılı olur. E, uluslararası dengelerde çok farklı sonuçlar doğurur. Son bir gelişme bugün yaşandı. Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev'i ve Ermenistan Devlet Başkanı Nikol Paşinyan'ı Avrupa Birliği İspanya'ya davet etti. İspanya'da biliyorsunuz bir toplantı yapılıyor zaten. Orada iki devleti, Ermenistan ve Azerbaycan'ı bir araya getirip onlara işte daha çok barışın, işte anlaşın, ne bileyim birlikte iyi geçinin şeklinde telkinde bulunulacaktı. Ancak bu toplantıya Fransa ve Almanya'da katıldı, katılmak istedi. Bunların yanı sıra tabii ki İspanya'da yapılıyor toplantı. Azerbaycan'da davet edildi. Azerbaycan dedi ki ben bu toplantıya katıldım ama Türkiye'de gelsin. Neden Türkiye'de gelsin? Çünkü Fransa dediğiniz devlet daha bugün, dün e, Azerbaycan'a karşı e, çok net bir şekilde e, saldırgan bir takım ifadelerde bulunmuş. Adeta düşmanca cümleler kurmuş. Ermenistan'a silah satma kararını açıklamış, silah yardımı yapma kararını açıklamış. E, bu şartlar altında böyle bir toplantıya ben tek başıma neden katılayım? İlham Aliyev dedi ki Türkiye katılmazsa ben de katılmam. Bu son derece net bir tutumdu. Ee, Avrupa Birliği'nin bu girişimini de yine ben sadece Türkiye'ye karşı değil, aynı zamanda Rusya'ya karşı bir girişim olarak da görüyorum. Çünkü Güney Kafkasya dengelerinde Rusya'yı görmezden gelme, onu dışlama, hatta hatta Güney Kafkasya'nın dışına itme gibi bir çaba olduğu anlaşılıyor. Evet, belki en önemli gelişmeyi sona sakladık. E, nedir o da? O gelişmede e, Gürcistan. Gürcistan çoğunlukla dediğim gibi görmezden geliniyor. Gürcistan'da çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Gürcistan biliyorsunuz iki bin sekiz yılında Rusya ile savaştı. Rusya Gürcistan'ın Güney Osetya nedeniyle Gürcistan'ı bombaladı. Tanklar, toplar, tüfekler. Batı'nın bir nevi kışkırtmasıyla, Batı'nın bir nevi cesaretlendirmesiyle Gürcistan Rusya'ya meydan okudu. Açıkçası çok kısa süren bir savaşta da çok acı bir ders almış oldu. Çünkü başta Fransa ve Almanya olmak üzere Batı dünyası Gürcistan'ın yardımına koşmadı. Ve Rusya Gürcistan'ı ciddi bir şekilde tabiri caizse dövdü. Dayak attı yani. O olaydan ders alan Gürcistan şu günlerde Ukrayna Savaşı'ndan sonra, Ukrayna Savaşı patlak verdikten sonra hiç kimsenin yanında açık bir tavır almak istemedi. Yani ne derler? Sütten ağzı yandı, yoğurdu üfleyerek yemeye başladı. Bunu öğrendi. Ve ne Rusya'ya karşı çok net bir tavır aldı ne de Batı dünyasına karşı net bir tavır aldı. İkisinin ortasında yer aldı. Nitekim bugün Rusya firmaları olsun, kişiler olsun, vatandaşlar olsun Gürcistan'a geliyorlar, Gürcistan'dan bir şeyler alıyorlar, Gürcistan üzerinden Rusya'ya bir şeyler götürüyorlar. Dolayısıyla Batı dünyasında da Gürcistan'ın Rusya müeyyidelerinin ambargolarını deldiği yönünde, zarar verdiği bu politikalara yönünde çok eleştiri yapıldı. Ama Gürcistan bu politikasını değiştirmiyor. Neden değiştirsin ki? Ee, yine bizim programlarımızda e, değinmiştik. Gürcistan son olarak Çin'le bir anlaşma imzaladı ve Çin ile Gürcistan stratejik ortak oldular. Bunu çok şaşırtıcı bir gelişme olarak duyurmuştuk. Çin böylece ilk defa olarak Karadeniz'e stratejik bir ortak olarak geldi. Çin burada liman falan yapmak istiyor. İşte ne bileyim Kuşak Yol Projesi'nin bir parçası olarak görüyor ve Çin'den gelen malların Avrupa pazarlarına Karadeniz üzerinden sevki için Gürcistan'ı kilit bir nokta olarak değerlendiriyor. Rusya ile ilişkileri iyi olan, Çin ile stratejik ortak olan Gürcistan şu sıralarda Avrupa Birliği'nden aday ülke başvurusuna cevap bekliyor. Yani aday ülke statüsünün teyit edilmesini, onaylanmasını bekliyor. Eğer daha fazla Avrupa Birliği oyalayacak ise buna göre de yolunu çizmek istiyor. Ha, tam bu sırada çok enteresan bir gelişme yaşandı. O da şu, Gürcistan Devleti Güvenlik Güçleri İstihbaratı Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı U S A I D, U S A I D nasıl çevirebiliriz? Amerika Uluslararası Kalkınma Ajansı diyelim. Amerika Devleti'nin resmi bir ajansı. U S A I D'i Gürcistan'da ayaklanma çıkarmakla suçladı. Darbe yaptırma ile, darbecilikle suçladı Amerika'yı. Yani Gürcü makamlarının söylediğine göre U S A I D böyle insani yardım veyahut da işte ne bileyim kültürel yardım vesaire adı altında Gürcistan'da darbe yapmak isteyenlere eğitim verdi. Onları ne diyelim darbe konusunda destekledi. Gürcistan'ı karıştırmak için, Gürcistan'ı karıştırmak için sivil toplum inşası adı altında efendim milyarlarca dolar harcadı ve bu çabalardan Gürcistan'da payına düşeni aldı. Bu bence çok enteresan bir gelişmedir. Gürcistan Amerika'ya resmen meydan okuyor. Meydan okuyor ve ne yaptığını görüyorum diyor. U S A I D daha önce de biliyorsunuz o turuncu devrimler, işte orange devrimleri dediğimiz devrimler gibi yerlerde ciddi etkisi olan bir kurumdu. U S A I D için söylüyorum. Sivil toplum faaliyetlerini desteklemekte Amerikan dış politikasının önemli bir parçasıydı. Evet, yani bu Gürcistan konusu kanaatimce başlı başına ayrıca ele almamız gereken bir konu diye düşünüyorum. Bugünlük burada keselim ve toparlayarak bitirelim.
Gördüğünüz gibi Ermenistan hızla batıya kayıyor. Batı Ermenistan'ı kullanarak Kafkasya'da yeni bir dizayn peşinde, Rusya'yı dışlayan bir dizayn peşinde. Görünen o ki Türkiye'nin de burada çok etkin olmasından hoşlanıyor, görünmüyorlar. Azerbaycan önemli bir mesele. Azerbaycan nerede yer alacak? Yani Rusya ile mi ortak olacak <clears throat> önümüzdeki dönemde? E şimdi Azerbaycan petrolü gazı Avrupa'ya akıyor, Batı'ya akıyor. Ee, önemli bir pazar. Avrupa'nın e, gaz, petrol ihtiyacının karşılanmasında çok önemli bir partner. Sonra Azerbaycan İsrail'le çok iyi ilişkileri var biliyorsunuz. Bakü Tiflis Ceyhan boru hattı, e, British Petroleum B P, yani İngilizler var orada. Yani Azerbaycan Batı'nın dışında kalmış bir ülke de değil. İşi komplike hale getiren biraz Azerbaycan. Ama şuna dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Ee, Azerbaycan'la ilgili Batı'nın e, çok radikal olmasa bile bazı düzeltme e, politikaları e, yoluna gitme ihtimali var. O nedenle daha dikkatli davranılması gerekiyor herhalde. Gürcistan'dan biraz önce bahsettik. Çok önemli gelişmeler bizi bekliyor Gürcistan'da. Avrupa ama özellikle Amerika'nın Gürcistan'daki faaliyetleri Tiflis <clears throat> hükümetini çok rahatsız etmiş durumda. Ve kendisine karşı Tiflis hükümeti Amerika kaynaklı, Batı kaynaklı bir askeri darbe veya başka tür bir sokak darbesinden endişe ediyor. Olaylar olaylar. Evet, Kafkasya oldukça karışık. Saatlerce konuşsak e, tamamını anlatabilme ve anlayabilme belki mümkün olmayacak. Burada keselim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize hoşça bakınız efendim.